Evet arkadaşlar, şimdi asıl konumuza geçiyoruz. Ee, az önce e, birazcık eğlendik şarkıyla. Ee, e, şimdi şarkıyı kestim. Ee, şimdi böyle konuşacağız.
Bye.
Bye bye.
Evet, imposterımız çıktı. Şimdi abi nereye pusacağız? Burada mı doğuyordu ya? Korkuyorum lan. İlk başta yakalanınca da insan sinir krizine giriyor. Aha lan ne oldu? Oha. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi biz şuradan bir böyle ilerleyelim arkadaşlar. Şuradaki parayı almamız lazım. Evet, ben burada yol olduğunu bilmiyordum. Kafamdan attım. Ee, o çünkü altın havada duramaz, öyle bir şey e, imkansız. Hadi bakalım, it nerede it? Hala on bir kişiyiz ve e, hiç kimse öldüremedi arkadaşlar. E, şöyle bir yürüyelim gidelim şu ağacın. Oha lan, biz olaya nasıl çıkacağız? Yuh. Bir yürüye... Şuraya bile çıkamıyor ya bebe şey. Şimdi arkadaşlar e, bizim bir sürü paramız var. Shop'tan bir şeyler alalım. Şunu alsam mı? Aldım gitti vallahi. Oğlum elli olsa nereden bileyim? Önümü göremiyorum. Tamam, bir şey almayalım. Ee, biz böyle yerinden yürüyelim. Zaten bizi yakalayamaz. dokuz kişi kaldı. İmpostorumuz iki kişi öldürmüş, helal olsun. Ben şu anda bütün herkesi öldürmüştüm. Bu arada arkadaşlar kaç yıldır video atmıyordum tabi. Ee, çok ben dolmuştu megabaytım. Ee, bu yüzden e, onları temizlemek için bir, bir sürü yıl geçti. Artık çekiyorum arkadaşlar. Siz de beni özlemiştin, özlemişsinizdir. Ee, bugün videolar çekeceğim. Ee, ve eğer e, yorumlarla salak, bu çok kötü. Ee, yani öyle şeyler yazmayın. Ben üzülürüm. Yani öyle şeyler de kötü şeyler. Mesela salak mal. Ee, onlar kötü şeyler. E siz onların annenize babanıza söylemeyin. Şimdi biz şuradan bir çıkalım. Lan, mm, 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 mm. Lanet olsun. Tamam. Hay lay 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 lay, it geliyor, it geliyor. İt sensin, kolay gelsin. Dur şuna bir el sallayalım.
Zıplaya zıplaya gidiyorum vallahi şu kızın yanına. Benim yerime onu öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Brawl Stars oynayalım mı? Mesela P U B G oynayalım mı? Ee, bir sürü oyun yazabilirsiniz. Hepsini de, de oynarım. Ya arkadaşlar yeter ki siz kanalıma abone olun. Çünkü şu anda gece gece video çekiyorum sizin için. Hmm. O ne lan? Sen ne biçim bir itsin? Arkadaşlar e, şimdi Granny oynayacağız. E, gidelim şu oyuna. E, bir de arkadaşlar e, eğer bu bu çektiğim videoyu beş yüz bin like gelirse e, işte e, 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 şey mesela e, e, şey efsanevi karakter çıkana kadar e, su içmek videosu da yapacağım. Şu anda Granny'e girdik çok. Ya ne oluyor? Gerizekalı ne yapıyorsun lan? Ya Allah'ım yerde yatıyorum, bu adam hala vuruyor ya. Salak. Ben en iyisi bir sesi kısayım çünkü bazılarınız arkadaşlar korkabilir. Ee, şu kapıyı geri açacağım ya. Halil'im game over mı? Sesi fullüyor. Çok seviliyor. Hadi arkadaşlar. Ee, eğer e, bin aboneye geçersek beni çok mutlu edersiniz. Yeter ki arkadaşlar e, dok, e, sekiz bin abone olalım. E, ve istediğiniz bütün her şeyi yapacağım. Mesela Spike çıkana kadar e, e, Spike çıkana kadar kaktüs kaktüs diyorum ya. E, Spike çıkana kadar hmm, ko kola içmek videosu da yapacağım. Anam nasıl Arkadaşlar şimdi oyunumuza başladık. Ses çok kötü geliyor. Ya oğlum bu nasıl bir Granny? Ales. Tamam Alesçi. Oğlum sesi kısıyorum lan azıcık. Heh. Tamam bu kadar ses için çok şanslıyım arkadaşlar. Ben Granny'e başlar başlamaz böyle şeyler bulamıyordum. Şunu bir alalım. Tamam şuradan geç. Eyhan'ı aldı mı şimdi bu? Vallahi ben bu oyunu hiç anlamadım. Yani arkadaşlar. Granny mi geliyor lan? Oho yine buga girdim. En iyisi şuraya kırmak. on beş T L kazandık. Çok güzel bu bizim için. Şuradan eğilerek geçelim. He bak ben bunu almaya çok kanser oluyorum. Salak. Bak ya ayı kapanı koydu. Ben oradan çık e, giderim ki. Şerefsiz ya. Oğlum kurtarın beni, ölüyorum. Ulan lan Blade macera geleceğime boka geldim. Help me yazayım. Help me. Öldüm lan, yazıklar olsun size. Gel bir şey yazmayacağım. Girelim şuraya. Granny'yi arıyorum. Cilani Cilani. Hı. Bak bu Cilani. Ha ya sonunda kendini görüldüm. Tipe bak lan.
Oğlum adam takılı kaldı. Çok güzel. Yani bu çok güzel. Yani böyle buga girdirebiliyorsunuz. Oğlum ben korktum lan. Bu ne? Dünyada böyle göz yok. Sıfatsız. Liv. Ya çıkmak istiyorum. Salak tipi. Oğlum de çekemiyorum. Ee, bu oyundan da e, çıktık. Hmm. Eğer arkadaşlar biraz daha e, videomuzun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.